Bugün en lezzetli projeyi sona sakladık. Jürinin biraz daha acıkmasını bekledik. Çünkü Tahir Nejat Altın Anadolu'nun kayıp soslarını araştırıp hayata geçirmiş. Ben heyecanla kendisini bekliyorum. Sunucu olma avantajını kullanarak sosların tadını ilk önce ben test edeceğim. Bakalım Tahir Nejat Altın'ın kayıp Anadolu'nun sosları nasılmış?
Merhaba, ismim Tahir Nejat Altın. Yarışmaya Marmaris'ten katılıyorum. Projemin adı Anadolu'nun Kayıp Sosları. Binlerce yıldır içinden süzülüp geldiğimiz süreçte Anadolu'nun soslarının, damak tadlarının Türk ve dünya piyasalarında hak ettiği yerde olmadığına inanıyorum. Projemizin amacı bu sosları bulunduğu iller ve bölgelerle adlandırarak Anadolu'nun Kayıp Sosları başlığı altında piyasaya sunmak, Türk ve dünya piyasalarında ürünü pazarlayabilmek. Projeme güveniyorum, kazanmak istiyorum. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Efendim Tahir Nejat Altın Anadolu'nun kayıp soslarını bulduğunu iddia ediyor. Öncelikle bir sunumunu yapsın. Ondan sonra hemen yumulacağım abi. Nedir bu sos? Nasıl yenir? Farklı lezzetlerle farklı aromalar sunuyor. Merakla bekliyoruz. Bol şans.
Teşekkür ederim. İsmim Tahir Nejat Altın. Anadolu'nun Kayıp Sosları projesinde biz mevcut piyasadaki sosların %90, %95'inin acı soslar ve 60'ın üzerinde acı soslar olduğunu, bu sosların Türkiye'deki satışının bu miktarlarda, oranlarda olmasına rağmen temel tadlarının Anadolu'daki tadlar olmadığını, hep yabancı menşeli, mayonez gibi, ketçap gibi benzer sosların olduğunu gözlemledik. Ve bunun sonunda da Türk damak tadını yansıtan, binlerce yıldır Anadolu geleneğinden gelen baharatların, tadların, bir nar ekşisinin, isotun ve benzer baharat ve sıvıların bir araya getirilerek damak tadımıza uygun bir sosun önce Türkiye'de, hemen mütakibinde de Avrupa'da dünya pazarına açılabileceğini düşündük. Bununla ilgili
Nejat Bey çok güzel başladınız, ağzım sulandı. Hemen bir ikram etseniz de sunumumuza öyle devam edin. Biz o sırada ürünü test etmiş olduk.
Cevizin üzerine koyuyorsunuz değil mi bir de öyle normal?
çok kullanımlı bir sos olduğu için şimdi üzerinden okuyacağım. Cevizin üzerine dökerek kahvaltılık sos haline getirebilirsiniz.
Ekmekle beraber.
Bulgurla tabii. Bulgurla karıştırarak
Yani Arzu Hanım tattıktan sonra onun okey demesi yeterli mi?
Siz bilirsiniz.
Yani bize takdim etmeyecek misiniz?
Yo, ben soruya cevap verirken özür dilerim, unuttum.
Ha pardon pardon.
Ben başlıyorum izninizle.
Pardon, ben bir anda başlayınca...
<laughs>
<laughs> Ha pardon, tamam.
Affedersiniz, heyecanım var benim.
Böyle gıda heyecan yarattı.
Tamam.
Evet, bir anda heyecanlandım.
Bir anda heyecanlandık.
Yalnız bu sostan bayağı bir koymuyor musunuz? Yani fazla değil mi bu sos?
Yani miktar tabii arzunuza göre değişir de içine konulacak ceviz ve sos oranı. Bunun birkaç kullanımdan sadece bir tanesi cevizle karıştırarak kahvaltılık sos oluşturmak.
Necdet abi bu tarafa doğru alayım ben sizi.
İlk izlenim, ilk tat çok önemlidir. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun efendim.
Şahane. Bak ciddi söylüyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür
Bunu kim nerede yapıyor? Nasıl yapıyor?
ederim. Formül tamamen bana ait. Yaklaşık 6 senedir geliştirdiğim bir sos bu. Geçmişte yine gıda imalatıyla uğraştım.
Güzel.
Siz mi yapıyorsunuz bunu?
Hatta evet.
İmalat size mi ait?
Evet. Bunu yan taraftan okuyacağınız gibi çiğ köfte, döner,
Cevizle birlikte kullanmanız lazım. Cevizle fevkalade.
Cevizle evet.
dürüm, kebaplar, kızartmalar, pide, lahmacun, köfteler, pizzalar hepsiyle
Tabii yanında peçeteyi vermeniz gerekiyor çünkü biraz terleten cinsinden.
acı mı geldi? Birçok ürünle beraber kumpir, salata, makarnalar hepsiyle birlikte kullanabiliyorsunuz. Ayrıca burada 3 adet örnek verdim ben üzerinde. Bulgurla karıştırarak bu sosu yoğurmak suretiyle direkt çiğ köfte yapabilirsiniz.
Peki Nejat Bey, bir şey soracağım. Bu gerçekten çok lezzetli.
Tamam.
Peki bu Avrupa'da bu denetimler var. Aynı denetimler burada bizim bunun içinde geçerli mi?
Ben Muğla'daki denetimlerle alakalı cevap verebilecek durumdayım. Çünkü oradakini yaşayarak gözlemledim. Orada çalışan insanlarla hep aynı tarafta olduğumuzu hissettik ve gerçekten bu denetimler yapıldı. Ekstra benim başka bir denetim durumum vardı. Eşim sağlık personeli olduğu için hiç ensemizden inmedi diyeyim. Yanlış anlamazsanız. Gerçekten
Ailevi olarak bir zaten denetime maruz kaldınız.
evet, öyle bir denetim ağırlığı vardı ama devlet görevlileri de bu denetimi sürekli sabit olarak yaptılar.
Şimdi işin ticari kısmına bakarsak ürün güzel.
Sağ olun.
Çünkü kim ne derse desin, tüketici beğendikten sonra Tarım Bakanlığı ne derse desin, o ne desin, onların hepsi şey. Tüketici kabul ettikten sonra okey. Tüketici kabul etmedikten sonra bunun üzerinde Harvard'dan onaylı da desen satmıyor zaten.
Evet.
İşin aslı bu. Şimdi burada Anadolu acı sos diyoruz. Adı Suçi. Şimdi gelelim işin ticari kısmı. Yani buna ana sos desen nasıl olur?
Çok güzel olabilir.
Ana sos.
Çünkü bu verdiğimiz son karar değil, bu prototip. Ben herhangi bir marka amblemi üzerinde dursun diye geçmişte ürettiğim ürünün markasını buraya yapıştırdım ama bizim asıl markamız şu an Türk Patent Enstitüsü'ne de başvurduğum Anadolu'nun kayıp sosları.
Ha.
Bunlar içerisinde de sos çeşitleri çok artırılacak. Bunlardan bu gördüğünüz örneğin Antepli sos gibi bir isimle adlandırılacak. Ama Muğla yöresinin zeytinyağlılarından oluşan, oranın baharatlarıyla yapılan bir sos çeşidi de Muğlalı sos diye anılacak.
Benim şöyle bir yorumum var. Ekleme yapacağım. Yerken Tatlı, sonradan acı.
Bu konuyla ilgili bir şey ifade etmek
Doğru, evet.
Ne
istiyorum.
Acısı
alakaysa yani.
Onun sebeplerinden birisi bu bilimsel bir
sonradan çıkıyor işte.
Gerçekten tatlı.
Acısı sonradan çıkıyor.
açıklama değil ama söyleyeceğim şey, yani çok, çok kitaplardan okuduğum bir şey değil ama tecrübelerimle sabit olan bir konuyu ifade etmek istiyorum. Genelde kimyasal kullanılan acılar o lezzeti aldığınız anda gıda ürünlerinde o anda acıyı hissettirirler. Doğal acılar gerçekten daha sonradan gelir acısı. Bu sizler için de bizler için de bir ayrım nedeni olabilir ürünleri seçerken.
Ya bunun içinde her şey %100 doğal o zaman. Hiçbir
Bunda şu an hiçbir koruyucu katkı maddesi yok. Üzerinde yazmasına rağmen yok.
Benim bir önerim olacak.
Buyurun.
Taklitlerinden sakınabilmek için mutlaka arkasına, önüne, bir yerine kendi fotoğrafınızı da sanki logoymuş gibi tasarlatıp koydurtun. Yani şöyle beyaz kafada bir beyaz aşçı şeyiyle şöyle sosu ikram eder gibi.
Hatta fotoğraf değil de illüstrasyon gibi, böyle bir çizim gibi.
İşte onu yapamıyor. Yani herkes adını, soyadını, amblemini, logosunu bir şekilde benzetebiliyor ama sizin olduğuna dair, yani orijinali olduğuna dair o sizin imajınız koruyucu bir nitelik alabilir orada.
O tür isimlerin konulmasının yanı sıra yeni sosların bilgi olarak bize aktarılması hususu üzerinde bir çalışmamız var. Alan adını aldık Anadolu'nun Kayıp Sosları.com olarak. Burada bir yarışma düzenleyeceğiz projeyi hayata geçirdiğimizde. Yarışmada kendi bulundukları bölgeden bu tür sosları bildiren insanların ambalajın üzerinde isimlerini onların müsaadesiyle yayınlayacağız.
O da güzel.
Çok güzel bir fikir.
Şu şahıs tarafından şu bölgeden derlenmiştir diye.
Çok güzel bir fikir, evet.
Ayrıca o üründen de belli miktarlarda hediye vereceğiz.
Onur Bey'in de bir katkısı olacak.
Ben son bir şey söylemek istiyorum.
Fikri var.
Buna çok benzer bir işin İngiltere'de sıfırdan başlayıp çok inanılmaz yerlere gittiğini izledim. O programdan sonra da ilgi gösterdim bu pazara. Biraz sessiz kaldım. Dinledim diğer arkadaşlarımızın yorumlarından da beslenmek için. Ya pazarlama konusunda şişesidir, markasıdır, logosudur, bunlar konusunda profesyonel hizmet alınabilir, yardım alınabilir. Bu konuda uzman olan insanlardan. Bence fikir ve ürün harika. Piyasada çok ciddi bir ihtiyaç var.
Teşekkür ederim.
Makarna pazarının büyümesiyle birlikte özellikle makarna sosları şu anda sos pazarının Türkiye'de önemli bir kısmını içeriyor, yarısı kadarını.
160 ton şu anda Türkiye'deki üretim ve yıllık %20 artış gösteriyor.
Çok ciddi bir açık var. Dediğiniz gibi tamamen ithal. Yani biz mayonezi bile ithal neredeyse kullanan bir ülke halindeyiz. O yüzden bu konuda çok çok ciddi bir açık var. Harika. Yani bu yarışmada nereye gidersiniz bilmiyorum ama benden bir şey isterseniz ben yok ama yok.
Ama bir ama geliyor galiba Onur Bey.
Ben bu işin arkasında olurum. Size elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Buradan nereye giderseniz gidin.
Şeyimiz hızlandırması olacak.
Peki şimdi hepimiz beğendik. Çok güzel. Ne yapacağız? Yani diyelim ki biz size bu KOSGEB'in desteğini verdik. İlk adımınız ne? Sonraki adımınız ne? Ne yapmayı planlıyorsunuz?
Ben bunun öncesinde önce onu söyleyeyim. KOSGEB'in hem kendim işletme mezunuyum hem de girişimcilik kursunu bitirerek sertifikasını da aldım. Konuyla ilgili KOSGEB'in desteklerinin hangi firmaların önüne kadar açtığını da içinde yaşayarak gördüm. Bu desteği aldıktan sonra ilk önce tesisi kurmak istiyorum. Çünkü senelerdir gıda üretimiyle uğraşıyorum. Bir yeri bulup da o yeri bana uydurmak yerine en güzel üretim nasıl olacağı yeri prefabrikten de olsa çok sağlıklı bir şekilde yeniden yaptırıp o üretime uygun bir bant oluşturmak istiyorum.
Ne kadarlık bir yatırım?
Buyurun.
Ne kadarlık bir yatırım öngörüyorsunuz bunun için?
Yatırımın makinalarıyla beraber yaklaşık bana maliyeti 400 bin lira. Ama makinaları dahil buna. Çünkü buyurun.
Sadece makineler ne kadar? Sadece makineler ne kadar?
Sadece makinaları 200 bin liranın birazcık üzerinde. Çünkü toprak maliyeti de var. Ya kiralanacak veya alınacak, ona göre değişiyor çünkü diğer maliyetin toplamı. Bir de bir sosyal sorumluluk projesi olarak ikinci ayağında Türkiye'nin gelir seviyesi çok, çok düşük bir bölgesinde doğal narların olduğu bir yer biliyorum. Çok yüksek miktarda doğal narlar, çok ekşi, tüketilemeyecek kadar ekşi. Bunların sadece doğal yöntemlerle kaynatılması suretiyle organik doğal nar ekşisi yapıp onu da piyasaya sürme gayreti içinde olacağım ama bu ikinci aşamasında.
Bir yerden başlamanız lazım. Bu iyi bir başlangıç noktası. Bence buna odaklanın.
Evet.
Buradan zaten ürün çeşitliliğinin olması da
O ikinci aşamasında zaten.
Ama
gerekir.
Ya orada belki tek ekleyebileceğim bir şey, biraz önce 400 bine kendi tesisimi kurarım dediniz.
katkısı olmak isteyen
Evet.
Bazen bu tarz şeylerde güvenilir sertifikalar alınmış bir tesiste bu işi fason da yaptırmak, güvenilir bir yerse tabii ama o sadece.
iyi bir başlangıç olabilir.
İlk bir başlangıç satışı alıp ondan sonra kendi tesisinizi yapmak belki de daha güvenli bir yolda olabilir.
O da olabilir.
Anadolu'nun...
Çok özür dilerim.
Evet, pardon.
Benzer bir yöntemi tesisime ve bana olan güveniyle duydukları için şu anda Avrupa'nın çok dev firmalarından bir tanesi benden 30 ton ürün aldı o şekilde fason yaptırarak ve Muğla'da benim hazırladığım tesis resimleri çekilip o bölgede yayınlanarak Tarım Köy İşleri Bakanlığı'nın oradaki görevlileri tarafından örnek tesis olarak gösterildi. Bilmiyorum ne kadar başarılı olabildim bu konuda ama bu gerçekten yaşadığım içinde gördüğüm gözlem sürecin parçalarıydı bunlar.
Yolunuz kesinlikle açık.
Evet.
Tebrikler gerçekten.
Bol şans diliyoruz.
Harika.
Teşekkür ederim.
Anadolu'nun kayıp lezzetleri, kayıp sosları artık zannediyorum kayıp değil, bulunuyor, biliniyor Tahir Nejat Altın sayesinde ve bakalım artık finale doğru gidiyoruz. Kimler KOSGEB'in destek paketini almaya hak kazanacak? İzliyoruz.